Burada denize kadar bina doluydu. Burada güzel İzmirhan vardı. Ben onun çaycısıydım. O seksen dörtte işte paşaların zamanında yıktılar. iki yüz elli bin lira parası verdim orada çay ocağına. Geldi yıktılar. İşte Dalan Belediye Başkanı diye dört tane paşa vardı. Demirçiler, hırdavatçılar, burası ana baba günü, tersine vardı ileride. İstanbul buraydı yani öyle. Erzincan, Çamah, Bozolak doğumluyum. Herhalde zenginlerin, turistler gelecek, bilmem ne olacak. Turizme açık bir yerler olacak olursa ya. Olsa zenginler dediğin zaman zengin gelmese fakirin yüzü güler mi? Her şey zenginde. Zengin adam yanında yüz tane adam çalışır. Fakir ne olur fakir? Fakir devamlı fakirdir. O onun yanında sebeplenecek.
Yok Salep. Salep. Kaynıyor.
kırk beş seneden beri Perşembe Pazarı'nda kokoreç satıyorum. Şimdi ekmek paramızı böyle çıkarıp geçinip gidiyoruz. Kimseye de muhtaç değilim.
Demir alıyor, demir satıyor. iki yüz alıyor işte, üç yüz liraya veriyoruz yani. Ne söyleyeyim başka?
Arnavut ciğeri doğruyorum, paket üstü esnaflara satıyorum. Allah ne verdiyse geçinip gidiyoruz.
Boş durup şeytan sevindirmeden çalışıp insan sevindirmesi benim için daha uygun oldu. Onun için çalışıyorum.
Bu seyyar işi insanların ne çare diye yaptığı iştir abi. Başka bir şey değil. Bunu kimse zevkine yapmaz yani. Ben şahsi adıma yap. Ama ne çare? Çoluğumu çocuğumu nafakamı kazanmak için mecburen bu işi yapıyorum.
Benim ismimi Arda diye tanırlar hep beni. Asıl ismim Garabet Usta. Teknoloji çıktı, sanat bitti. Artık sanatkarı kimse tanımıyor. E, kaptı kaçtı mallar çıktı. Sanatın bir şeyi kalmadı. Bugün hiç sanatkar olmayan adamlar tüccar oldular. Aldılar, sattılar, boyaladılar, değişiklik yaptılar.
İyi mi gidiyor, kötüye mi gidiyor bu dünya? Kötüye gidiyor. Eskiden hakkınca para kazanırlar, alın terine para kazanırlardı, rahat yaşarlardı.
İşte pratikerdi, Koçtaş'tı, her türlü Bağus'tu. Çok da gittim. Ama aynı malzemeyi orada buluyorum. Buraya gelme ama buranın havası bambaşka benim için. Geleceğim, abi bana kahve yapacak, kahve içeceğim. Abi diyecek ki on iki lira, ben diyeceğim ki on lira olmaz mı? O, o şekilde yapacağız. Bu tad alıyor insan.
Gülcan Ticaret Hırdavat olarak bin dokuz yüz yetmiş yediden beri ticaretle burada halen devam etmekteyim.
Ve şu anda da küresel krizle beraber Perşembe Pazarı ayakta duruyor. Hayat devam ediyor. Ekmek parası çıkıyor.